Tukan abi ne kadar fikirlerine değer versem de bu söylediğine katılmıyorum. Ne yani, sevdiğim yayıncının yanına uyumayacaksam niye izleyeyim? <laughs> Doğru söylüyorsun. Oğlum sen bilmiyor musun? Haftanın 2 günü ben etkinlik yapıyorum. Kapı açık bırakıyorum. Gece 1 ile 12 arasında öğlen yatmak serbest benim yanımda. Bir gün sabah bir uyandım. 90-100 kişi var amına koyayım. Birinin götü burada, birinin ağzı burada. Dedim arkadaşlar sınır var. 80 kişi gelebiliyorsunuz. Tövbe tövbe ya. Peki birden sonra? <laughs> Ya siktir git manyak mısın? <laughs> Yürü git lan. Lazer kurdum eve. Geleni vuruyor. <laughs> Bir gün bir kalktım kahvaltım hazır. Not bırakmış. Abi ben 16 aylık abone. Yarın yine geleceğim demiş. Kahvaltımı ettim. Açık adresini bırakmış. Ben de gittim onlara hediye götürdüm falan.